Merhabalar, bugün kamuda tasarruflarla ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, son günlerde özellikle kamunun tasarruf etmesi gerektiği konuşuluyor. Bu noktada Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in de açıklamaları var. Çalışma Bakanı'nın da ayrıca açıklamaları var. Bu konuyla ilgili hangi alanlarda aslında tasarruf edilmesi gerektiğini ortaya koymak adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, kamu elbette ki tasarruf etmelidir. Elbette ki giderlerini kontrol edebilme yetisine sahip olmalıdır ya da bu yönde çalışmalar yapmalıdır. Bundan yana sıkıntı yok. Ama kamuda tasarruf deyince direkt sadece akla memurların gelmesi, memurlara verilen maaşlar ya da zamlarla ilgili ya da daha farklı ödemelerle ilgili tasarrufa gitme girişimleri olması ve onun dışında hiçbir alanda doğru düzgün tasarrufun yapılmaması, burada bir anormal bir durum var. Bunu netleştirmek gerekiyor. Kamuda tasarruf elbette ki memurundan kamudaki diğer giderlere varana kadar hepsinde yapılmalı ama önce diğer giderlerden, örneğin makam araçlarından, makam araçları için, makam için kiralanan kiralık araçlardan ya da diğer giderlerden öncelikle tasarruf edilmeli. En son gerekirse memur maaşlarından ya da personel giderlerinden tasarrufa yönelilmelidir. Çünkü memur maaşları zaten hali hazırda memurların geçim düzeyini tam olarak karşılayacak seviyede değil. Bunun üzerinden de tasarrufa gidilirse memurlar artık geçim sağlayamaz duruma geleceklerdir. Memurlara ek iş yapma imkanı da olmadığı için, öyle bir hakkı da olmadığı için memurun geçim düzeyini devlet karşılamak zorundadır. Bunun için biz diyoruz ki önce makam araçlarından, kamunun diğer giderlerinden tasarruflar gerçek anlamda yapılsın. Sonra eğer illa yapılması gerekiyorsa memurlar üzerinden yapılsın. Tasarruf genelgesi yayınlanıyor. Bir bakıyorsun en başta memurlarla ilgili maddeler var. Örneğin yöneticilere ilgili hiçbir tasarrufa gidilmezken memur kadrosunda, yani ilk girişte, kamuya girişteki memur kadrosunda bulunan kişilerin 3. dereceye gelmelerini ya da 3. dereceye taşınmalı, 3 aşağı 5 yukarı, 3 aşağı 3 yukarı kuralına göre memurların atanmasının yapılmaması yönünde maddeler konuluyor ya da daha farklı maddeler konuluyor. Ama ne yöneticilere, ne makam araçlarına, ne onlarca kiralanan araçlara bir tasarruf göremiyoruz. Kamu hizmeti daimi bir hizmettir. Yani süreklilik arz eder. Kırklareli Üniversitesi Kırklareli'nde kurulmuşsa bu süresiz bir şekilde orada hizmete devam ediyor. Süresiz bir şekilde, yani ne zaman biteceği belli olmayan, bitmeyecek, devam edecek bir hizmet için niçin kiralık araç kullanılır? Yani bu Kırklareli Üniversitesi kiraladığı için söylemiyorum, örnek olması adına söylüyorum. Ya da X Üniversitesi, X kamu kurumu sürekli orada hizmet edecekse niçin araç kiralar? Aracı satın alması gerekiyor ve daha az maliyetli oluyor bu. Çünkü kiralık araçlar çok daha maliyetli olmuş oluyor.
Bunu niçin yapılır? Bunlarda tasarrufa gidilmezken memur maaşlarında, memurlara yapılan ödemelerde tasarrufa gidelim, devletin giderlerini azaltalım, bütçe dengesini koruyalım şeklinde bir bakış açısı var. Bu bakış açısının bir an önce değişmesi gerekiyor. Önce personel gideri dışındaki tüm giderlerden tasarruf edilmesi, sonrasında eğer illa gerekiyorsa personelin geçim düzeyinin üzerinde bir ödeme varsa tasarrufa gidilmeli. Eğer öyle bir ödeme de yoksa zaten orada tasarrufa gitme gibi bir imkan olmuyor. Onun için tasarruf konusunda kamuda ilk olarak makam araçlarının kiralanması ya da diğer araçların kiralanması, bu konuların özellikle tasarruf genelgesi kapsamına alınması gerekiyor. Makam aracı verilmemesi gereken, tahsis edilmemesi gereken kişi makam araçları tahsis ediliyor. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Örneğin bir üniversitede dekana makam aracı tahsis ediliyor. Bir dekan sadece bir birimden sorumlu. Yani bir birimden sorumlu bir kişiye makam aracı tahsis etmek saçma bir durum. Çünkü makam aracının tahsis edilmesinin nedeni 3-5 birime, 10 birime, 15 birime birlikte bakan farklı farklı yerlerde olması gereken kişilere, yöneticilere verilmesi gerekiyor. Bunun dışında sadece bir birimden sorumlu, bir işleyişinden sorumlu kişiye makam aracı tahsis edip sonra da kamuda tasarruf etmemiz gerekiyor diyemeyiz. Öncelikle bunların düzenlenmesi gerekiyor. Bunlar düzenlendikten sonra gerekirse dediğimiz gibi personel ödemelerinin eğer fazla kısmı varsa, geçim düzeyinin üzerinde fazla bir kısım varsa o kısımda kısmi olarak tasarruf gündeme gelebilir. Onun dışında personel ödemelerinden başlamak tasarrufa en saçma şey. İlk olarak personel ödemeleri dışındaki tüm ödemelerde tasarruf edilmeli. Sonrasında eğer gerekirse personel ödemelerinde fazla bir kısım varsa o kısımda tasarruf konuşulmalı, tasarruf düşünülmeli ya da ne şekilde olacağının çalışması yapılmalıdır. Bu konuyu ilerleyen zamanda yine takip edeceğiz. Tasarruflarla ilgili, kamudaki tasarruflarla ilgili kamu çalışanlarını negatif yönde etkileyecek hususlar olduğunda bu konularla ilgili de çalışmalarımızı başlatacağız, devam edeceğiz. Bu tür çalışmalar her zaman olacaktır. Ekonominin dalgalı bir şekilde devam ettiği ülkemizde maalesef bu durumlarla her zaman karşılaşacağız. Bizler de bu süreci her zaman takip edeceğiz. Gerekli çalışmaları başlatacağız. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.